Rusya olduk ama <laughs> acı çekiyoruz. Benim açgözlülüğüm yüzünden her yerden hayvan gibi toprak aldım ve yüzde yüz altmış overextension'ım var. Kimse beni sevmiyor. Yanımda bir tek Osmanlı var. Osmanlı da Rusya'yı da Oyrat. Barbarian mı? Pezevenkler ne ara gidip yağmaladınız? Orada bile değiliz. Yağmalayayım, barbar olalım amına koyayım. kırk üçe kırk yedi. Sırf şu koalisyon dalsın diye biliyor musun? Yoksa bu Timur'un elli dokuz K askeriyle beraber koalisyona girme tehlikesi olması hiç önemli değil. Osmanlı'da Osmanlı'da seksen dört K askerle. <sighs> Ah. Ah. Acı nedir bilir misin kardeş? Bu ne amına koyayım? Aa, perm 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 perm. Siz niye isyan ediyorsunuz permliler ya? Siz niye isyan ediyorsunuz? Ben size ne yaptım? Ayıp değil mi? Yazık değil mi? Kimse beni sevmiyor. Kimsenin beni sevmesi için bir şey yapmıyorum ama. Amına kodumun evlatları. Dur lan, sen kimin kalesini kuşatıyorsun orada? Gel buraya. Pes. Aa! Aa! Az siktir. Çık çık, iyi güzel hoş da yani. Para versene. Bari bir tık <laughs> yol parası ver bari lan. Azıcık birkaç ay idare edebileceğimiz paramız olsun. Oy. Ya alın yakın burayı ya, unrest ver ya. Şerefsizler. Hainler. Kaleleri kapatın. Para lazım bize. Ha bak mesela şuradaki kaleye hiç gerek yok değil mi? Ama yüzde otuz iki yüzde otuz iki yüzde otuz iki savunması olan bir yeri hayatta kırmam ben. Burası da öyle. E ne yirmi yedisi oğlum ya, beni kandırma. iki doksan.
Bakü topraklarına aslında bir dakika. Aslında hak, hakikaten lan. Gel bakayım şöyle. Biz burayı ticaret e, bölgesi haline çevireceğiz. Burası bizim e, ticaret yollarımızdan olacak. Her seferinde gösterip tahrik etme lan beni şerefsiz. İşte yarrağı yediğimiz andır. Yıkın lan kaleyi. O kadar gereksiz bir hamle yaptım ki burada. Şirvan'dan şu Ab Abkaza'yı alıp şuraya bir kale döşeyeceğim. Sonra şu isyanın üstünde durduğu kale yere de bir tane kale döşersek buraları kapatmış oluruz. Yani çok stratejik bir konum. Hatta şu Oçakov'un arkası daha işimize yarar Nikolaev. Yani muhtemelen yani iki nehir arasında kim saldırırsa başı tutuyor. Ha. Ver. Trakya'ya çökeriz abi. Trakya'ya. Excellent work. Commander. Yürüyün komrat. Yürüyün yoldaşlarım. Yürüyün yoldaşlarım. Doğu yolu bizimdir. Birazcık Özbek'ten almamız gerekecek ama gene de bizimdir. Oy. Yemin ediyorum şunların bitmesi bir ömür sürüyor ya. Bir ömür boyu buradayız. İsyanlarımız da zaten... Aha Norveç. Yürüyün lan. Şu taht isyancılarını döveceğiz. Norveç ibnesi bizi sevmek zorunda. Sevmezse de kafasına vururuz yani. Pike'larımızda değil de. Ofansiflerimizi çok kullanıyoruz ya. Aslında lazım olursa bir ara defansifi de ikisini aynı anda kullana kullana geçmek lazım da. Sen aç şu kaleyi. Aç aç aç.
E orayı da sen bastır bir zahmet be. Bunu da ben mi bastıracağım? Şimdi bizim paramız var değil mi? Var. Al şunu, al şunu. Hmm. National Unrest. Ver, ver. Yani bütün isyanlar çıktıktan sonra oldu hepsi ama sizin Allah belanızı verecek ama ya. Yeter ya. Yeter be. Yeter ya. Ruhumu soldurdunuz yemin ediyorum. İçim sıkıldı. İspanya dışarıda kalan son iki toprağı değil mi bu? İyi, governing kapasitemiz de bayağı var. Sadece hmm, National Unrest Attrition for Enemies. Defansif ve din ideası. Or, bunu siktir et. Buna gerek yok ama bu şey çok işimize yararmış. Yani kaç veriyor bu? Artı bir attrition veriyor. Bu oradan da artı bir attrition verecek. Artı iki attrition. Artillery combat ability. Hmm. İlişkimiz iyi mi? Defend our province. Güzel. Aslanım benim. Sen orada kal. Ben de kal. Bendesin koçum benim. Orospu çocuğu ne yapıyor la burada? Şimdi evet. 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 Fransa'yı da rival seçemiyorum ya. Şaka gibi. Osman İngiltere ile falan rival misin? Yo, değilsin. Ben Kastilya ile rivalmişim la. Güzel. Aha. Acaba kimin tarafına katılsak? Göreceğiz. Osmanlı kimin tarafına katılırsa ben de onun ka- tarafına katılırım ama Yani Katoliklerin tarafında takılmak şimdilik daha iyi gibi duruyor. Yani herkes, yani bir dakika. Eğer ki imparator Katoliklerden seçilmezse bu Bohemya'ya ve Avusturya'ya yaramaz. Yine de Avusturya Katoliklerin başı. Bu savaş benim savaşım değil. Bu savaş kesinlikle benim savaşım değil ama yani sonraki çağda bir o, neydi şunun adı? Sonraki çağda alacağımız şuradakilerden birini din savaşını kazan olarak geçiriyordu. O yüzden kazanmak zorundayız. Zorunda değiliz ama artık ben katıldığım için zorundayız. Ya da en kötü ben savaştan dümdüz ayrılırım ya. İşler kötü giderse. İngiltere karşı tarafa katıldı. Shadow Kingdom. Ya bak burada ne oluyor amına koyayım? We have gained core province. Evet, evet. Evet. Commercial successful. Evet. Ee, bu, bu sesler nereden geliyor amına koyayım? Hepsi sırayla olduğu için mi veriyor acaba? Yani asıl sorunumuz kesinlikle bu. Kesinlikle abi. Artık kaleleri açabilir miyiz? Açabilir miyiz? Açarız. Güzel. Şimdi mümkünse çalışın siz şöyle. Sen ülkene dönüyorsun değil mi? Güzel, dön. Ben kayıtta mıyım lan? İyi. Hmm. <laughs> Oy. Saat kaç be? beş olmuş. Osman hala koruyor mu bunu? Vallahi koruyor. İyi, Polonya'ya dokunamıyoruz. Danzig. Danzig'e dokunabiliyorum. Ama dokunsam ne yazar? Ana. Bir dakika, ben burada boş yere niye oturuyorum lan? Basın lan şuraya spy'ları. Tetonlar bizim olacaksınız. Hatta o kadar bizim olacaksınız ki kendi isteğinizle bizim olacaksınız.
Hadi artık odaya bir de yapalım da artık şu yamuktan kurtulalım ya. Artık bir birleşmiş gibi hissetmek istiyorum kendimi. Oo, bir dakika. Şehir yapabildiğimiz yığınla toprak vardı bizim, değil mi? Orayı pas geçer misin lütfen? Ya ver ver, burayı da ver artık, Allah kahretsin. Alçak herif. Ananın avradını s- Lan! Hadi. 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 <laughs> Hassiktir. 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 Ih. Uy. Uy. Memlük ne ara girdi lan koalisyona? Ulan Memlükler ne alaka amına koyayım? Osman beni salma. Şu an ruhumu tutan bir tek sen varsın. İmdat. Bir de aa, şu reformcu ibnelere karşı bir kalkan sağlayalım da. Ya olur da şuradan biri çıkar buradan pıtı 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 diye üstümüze doğru sıçramaya çalışır. Kafasına vururum. İşler çok kötü bir yola gidiyor. <clears throat> İşler çok kötü yollara sarpıyor. Sarkıyor. Nerede o ibne? Vurun lan kafasına. Azov. Azov nereydi hatırlıyorum. Azov burasıydı. Lower. Ben bu kadar state'i ne yapacağım? Uy, bitti mi? Bitmedi. Ulan bastık ya state'i. altı dukat gelirimiz var. Var ya şu overextension'ın bitmesi sanki bir ömür sürmüş gibi hissettirdi ya. Ve en yüksek development olan yer ne? Ha.
Bana ruhuma yetecek kadar savaş gördüm abi. Hem içeride hem dışarıda. Ih. Gel gel Allah'ın cezası gel. Adamlar hala koalisyona katılıyorlar ya. <laughs> Osman bizim tarafa katıl. Bunlar bizi döver. Hadi bir Fransızlarla da ilişki geliştirmeye çalışalım. Oy. Bohemia bize niye kızgın? Gel gel sen de gel amına koyayım. Zaten bir sen eksiktin. Ha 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 ha. Ya hazır barış dönemindeyiz. Bir şeyimiz de yok. Ben şu orduları biraz düzene sokayım. Ona dört olsunlar. Ananı sikeyim. Ah. Canın sağ olsun. Ha, bu adam yürek yedi abi. Gerizekalı yürek yemiş. Önce Litvanya'yı parçalayacağım. Sonra seni parçalayacağım amına kodum evladı. Gel buraya. Ulan bizim amiralimiz mi var? Bizim niye amiralimiz var lan? Kovun lan şunu. Amiral ne yapacağız biz? Bu arada burada dediğim savaş gerçekleşecek de. Ah. Yürek yemiş pezevenk ya. Senin yüreğini söküp ben yiyeceğim.
Sen de yürü lan buraya. Başka kimse var mı sen? Geliyorsun aşağı doğru. Parçalıyoruz ortalığı. Osman'ı böyle bir savaşa soktuğuma inanamıyorum. Adamın yüz dört K askeri var zaten. Adama hiçbir şey olmaz ki. Abi sen cidden bir dakika. Abi sen cidden kafa mı attın? <laughs> Geri zekalı. Siz bir toplanın canlarım. Biraz kötü bir, biraz kötü bir yer burası. Etrafta çakılarıyla dolaşan Litvanyalılar var. Adam taşak geçer gibi elli beş pa- duka para veriyor ya. Buna ne yapayım ben? Şimdi bizim götümüzü tutan tek şey Astrakhan Kalesi ama götümüzün kenarından böyle yar- <laughs> geçebiliyorlar. Öyle güzel küçük bir, e, ayrıntı, detay var. Yine de ben buna, bu salağa kafa atmama engel olacak bir şey değil. Tamam. O ne lan? Ana, tüfeğimiz var. Sizin tüfeğiniz var mı? Var. <laughs> Niye bu, bu ne ya? Abi biraz insan gibi asker verin şunlara. Daha güzel görünmesini beklerdim. Ya şimdi on ikinci seviyeye kadar bu askerlerin görünümleri çok güzel oluyor ama Ruslara gelince şunlar <laughs> böyle saçma sapan bir şeye dönüşüyorlar. İşte bu. O dev artık bizimdir. Yani artık resmi olarak. Peki bu Keko'nun orduları nerede acaba? Güzel. Güzel lan, sekiz K ordusu varmış bunun. Abi vasallara bak ya, parçalıyorlar resmen. Dur dur dur. Bir duka ödemeyelim para.
Evet. Bu hayatımın en kolay koalisyon savaşı olacak galiba. Hem de o gerizekalılar bana savaş açtılar. Ulan Kazan sen var ya çok uyanık birisin. Ama benim yanımda koskoca Osmanlı var oğlum. Osmanlı olmasaydı ne bok yerdim. Vallahi bilmiyorum ama dayak yemeye gidiyorum ben. on iki mi? Hayır tamam biz de on ikiyiz. Bir an dedim ne oluyor? <laughs> Bir an bir içime kaçıyordum az daha. Bir. Şimdi, şimdi aslanlarım. Türk aslanlarıyla beraber savaşma zamanı. Ya Osmanlı azıcık yardım et lan bize. Senin bütün ordun nerede hayvan herif? Bir saniye. Ananın amı Memlük. Ananın amı. Ananın amı Memlük. Ananın amı Memlük. Çık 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 çık. yirmi altı çık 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 çık. Gerizekalı bunlar bizi çırparlar. Bunlar bizi parça parça ederler orada. Abi Osman'ın neden dalamadığını anladım. Adamın götü yemiyor. Şahsen benim de götüm yemez. doksan k asker ne amına koyayım. İşte bu kötü oldu. Yürü lan. Sen de yürü lan. Yardık mı burayı? Yarmışız. Güzel, biraz daha yaralım. Aynen aynen, ben Osmanlıları takip edeyim en iyisi. Bro. Kutsal Roma'nın başına kim geçtiyse geçti amına. Bize ne? Osmanlılar agam azıcık yavaş mı olsanız ya?
Ha bir de arada kara koyunlu diye biri daha vardı. Selam. <laughs> Çok kötü yakalandık. Yani kötü yakalanmamıza rağmen gene düşmana fazla kayıp verdirdik de. Hücum, hücum, hücum. Dal, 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 dal. Paketleyin şurayı. Yürüyen lan, yürü lan sen de paketleyeceksin. Ha. Biriniz şuradaki orospu evladını yakalayabilir mi ya? Şu adam bütün ülkesini geri kurtaracak da. Fransa bizde müttefike gelir mi ki? Yok, gelmez. Bin, o bini çıkarsak da gene yetmiş altı var ortada. Vay. Üst üste video çekmek çok yorucu. Abi şu saçmalığa bak. yirmi beş dukat için yüzde yirmi beş şey alıyoruz. Çat çat çat. Adios. Adios abi. Görüşürüz. Ya daha da uğraşırdım da hiç gerek yok ona. Hiç hem de. Şu, şunları da artık bir küçük toplardan yapalım abi. Ne kadar mobil o kadar iyi de küçük büyük fark etmiyor. Sadece verdikleri buff'lar farklı. Yani hızlarını etki etmiyor muhtemelen. Religious Civil Disorder. Galiba din savaşına girdi bu adam. kırk dört. Başka böyle hayvan gibi yer tutan biri var mı? otuz dört. otuz yedi. Sen şöyle gel. Şu yirmi bir K'da aynen. Mos ya da derin dur lan. Moskova'ya doğru çekilebilirsin.
Ve bütün orduyu böyle park edip oturma zamanı. Özellikle de burada. Ben bunların hepsini nasıl alacağım ya? Ben bunları alana kadar. Aa. Aa. Oturma zamanı.